Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün hiç oynamadığımız bir oyun oynayacağım. Ee, arkadaşlar e, birlikte yanımda da Mesut var.
Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar İkizler Birliği video gelebilir. İki kanalda takipte kalın, abone olun. İki kanalda videolara like atın lütfen. Yorum yaparsanız çok güzel olur. Oynamamızı istediğiniz oyunları iki kanalda. Hafta sonu ve bugün İkizler Birliği hafta içi saat dokuzda gelebilir. Bildirimleri açın.
Arka, arkadaşlar cumartesi ya da e, pazar günü, yani büyük ihtimal pazar günü olur. İkizler Birliği'nden ya da Sadık Yurtsever'den bir futbol challenge gelecek. Antrenman falan, yani antrenman da olmayabilir ama e, şey olabilir yani böyle e, taktik falan.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi size şöyle söylemek istiyorum. Diyeceksiniz şimdi Sadık Yurtsever'e futbol challenge atıyor, atacaktınız. Arkadaşlar atamıyoruz. Çünkü hafta içi daha arkadaşlar bahçemiz çim ekildi. O yüzden tam olmadı.
Ya ama zaten e, ama e, zaten böyle bir iki aydır falan devam ediyor.
A-
E, böyle haftaya falan oynarız artık.
Arkadaşlar evet hafta içi Sadık Yurtsever'e artık bir sürü futbol challenge atacağız. Yani yüksek ihtimal hafta üç gün artık Sadık Yurtsever'e futbol challenge atacağız. Bu hafta sonu Sadık Yurtsever'e atar mıyız bilemiyorum ama İkizler Birliği futbol challenge yani veya parkur gelebilir arkadaşlar. O zaman daha uzatmadan başlayalım artık.
Arkadaşlar adımız e, ne diyeceğiz?
Yani adımızı söylemeyelim, oradan görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar how to play dedik. Zaten daha oyuna ne olduğunu bilmiyoruz.
Ne bu, tamam mı anladık? Ha.
Hadi bunlardan birine basacağız.
Aha.
Aa başladık.
Yok hayır. Şu joystick. Ya of ya, ne zaman başlayacağız?
Bir dakika. Arkadaşlar girdik oyuna. İnan ki
Arkadaşlar arkadaşlar ben de hiç ne olduğunu hiç, sıfır bilmek, sıfır bilmek.
ben de hiç bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Gerçekten hiçbir şey bilmiyoruz.
Ne ya? Start.
Aa daha başlamamışız ki. Daha çünkü bir oyun ona bas.
Ee,
Game de game. Game.
bu ne ya? Çık şundan. Böyle güzel.
Arkadaşlar şimdi biz online'da kimin gelmesini falan beklemek zorunda mıyız? Arkadaşlar biz en iyisi buradan çıkalım ya.
Bir dakika.
Baksana daha onda bir Ömer Tay'da bir tek biz varız.
Ha doğru.
Arkadaşlar başladık.
Arkadaşlar <laughs> Laz'a geçtim. Laz tanıdık bir isim olduğundan. Lan.
Arkadaşlar İngilizceyi daha çok bilemiyoruz. Kim katil?
Laz'dır bence. Arkadaşlar bu Laz herhalde bildiğiniz YouTube, YouTuber Laz.
Mesut ya, ben bunu... Bu oyun çok saçma bir şey.
Ben deneyeyim mi? Ben deneyeyim mi?
Ya ne yapacaksın?
Bilmiyorum. E, sen dene veya ben deneyelim. Ben deneyeyim. Biz katil değiliz değil mi?
O ne lan?
O ne ya? Bak bak. Şu Laz katil mi? Ne oldu?
Öldük mü lan? Ha ben hayır biz biz buraya çık buradan çık. Lan.
Nasıl çıkılıyor?
Ya bırak şunu. Çık şundan. Nereye gitti ya? Mesut. Arkadaşlar Mesut devam ediyor.
Galiba bazıları öldü. Var ya şuna hiç güvenmedim. Şuna hiç güvenmedim. Şuna hiç güvenmedim. Arkadaşlar oyun daha hiç bilmiyoruz ya. Among Us ne demekti? Kim katil mi? Şurada kimse yok.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bu arada arkadaşlar Among Us bildiğiniz gibi yani herkes onu çekiyor. Biz de
Aha, aha bas ona. Al onu. Oha, bir dakika.
bir dakika bir dakika bak.
Ha, kim öldü?
Biz ölmedik.
Biz varız. Biz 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 varız. Devam.
Daha, daha dokuz saniye var bir dakika. Arkadaşlar bu ne ya, çok değişik bir oyun. Ama sanki eğlenceli gibi geldi. Arkadaşlar pardon Mertay.
Pardon pardon.
O ne, daha kaç saniye var?
Bu ne ya? Mesajlara bakalım.
Ben değilim.
Bu benim arkadaşım.
Sarı diyorlar.
Ar arkayı.
Evet, İngilizce biliyor doğru doğru düzgün ya.
E, ben de ya ikimiz de biraz biliyoruz ama yani arkadaşlar tabii ki onlar yüksek ihtimal Avrupalı, İngiliz falandır.
Bak ortaya geç, orada bir, bir şey gördüm, bas ona.
Bastım.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Oğlum var ya bak bak o bir şey bir şey ona boş ver bence şu an. Aga var ya bence o patlayacak falan bir şey. Biri ona bastı. Bu ne ya, biz ölmedik daha. Bu ne ya? Ona basmayın.
Video kapanacak.
Arkadaşlar gerçekten video kapanacak. Arkadaşlar bu arada video kapanırsa bizi seviyoruz.
Aha. Ya hadi artık ya, bu ne ya?
Arkadaşlar biz video her an kapanabilir de kapanış her hemen yapalım biz de bay bay arkadaşlar ama bitmesini bekliyoruz.
Bir, bir, bir dakika bir dakika, yok değil.
Video bir anda kapanabilir arkadaşlar, onu da söylemiş olalım.
Ver biraz da ben bakayım.
Tamam biraz Ömer Tahir oynasın. Sakın kullanma kullanma kullanma.
Ne ki bu?
Kullanma bilmiyorum.
Of abi oyun ikide bir. Aslında sıkıcı değil.
Hayır güzel bu oyun.
Ne olur ölmeyeyim ne olur.
Aa kullan. Aga acaba şu mu?
Katillerin yerine herhalde gösteriyor ne?
Ha biri ona basınca gidiyor. Bak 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 Mert birileri yavaş yavaş ölüyor.
Ay ölmüş, daha kimse ölmemiş ki.
Aa, var ya video kapanacak arkadaşlar, gerçekten kapanacağız diye kapanacak diye korkuyoruz ama dediğim biz kapanış yapmış diye sayın biz.
Ya. Arkadaşlar e, e, evet arkadaşlar kapanırsa da zaten e, zaten bize gösterene bakıyoruz birazcık oyuna. Birazcık öğren, öğrenmek için. Yani sen nesin lan?
İstiyorsanız dört like geçiyoruz ama.
Ben buna ben bu buna gireceğim. Bu bence
Biri yine mi bastı ya?
ben anlamıyorum. O Laz eğlendi. Laz gitti.
dört kişi kaldı.
Arkadaşlar Laz gitti. Bence var ya bak o gerçek Laz. Çünkü e, herkes İngiliz o, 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 büyük ihtimal olduğu için. Ama yok ya. E, bu Türk benim arkadaşlarım burada oynuyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Öleceğim. Lan. Ben değilim. O bebek ne lan? Bebek doğurdu. Hah.
Ölmedik.
Defeat ne?
Defeat, her öldük. Bir dakika.
Hani biz öldüysek bizim şeyimiz çıkardı böyle. Yarımız giderdi.
Çarpı.
O zaman biz artık kapatalım. Ne diyorsun?
O zaman anlamadım ne olduğunu. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Ve bay bay.
Bay bay.